Golden Goat devam sütü, 35 yılı aşkın süredir konusunda öncü ve lider olan DGC tarafından Yeni Zelanda'da kendi çiftliklerinde yetiştirdiği keçilerden elde edilen sütün proteinlerinden üretilir. Ailenize en iyisini sunmak için üretim sürecinin her aşamasında tek kontrol sahibi biziz. Üretim aşamasında Golden Goat bütün keçi sütünü olduğu gibi ayrıştırmadan kullanır ve sütü olabildiğince az işlemden geçirir. Golden Goat, Türkiye'de en çok tercih edilen keçi devam sütüdür. Golden Goat, ailemizden ailenize.